Herkese selam arkadaşlar, ben Kaan Yüksel arkadaşlar, efsane ve kastım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar görüyorsunuz süper kahramanlarımız var burada. Abi efsane bir mod tanıtacağız bugün. Harbiden de arkadaşlar benim hayatımda gördüğüm en güzel mod. Bakın en net bir şekilde söylüyorum. Çünkü en güzel arkadaşlar. Evet, sizler de arkadaşlar modu indirmek istiyorsanız ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şu anda videoyu beğeniyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz. Hadi bakın arkadaşlar, 300 bin abone oluyoruz. Böyle modları tanıtmamı da istiyorsunuz arkadaşlar, lütfen videoyu beğenin ve kanala abone olun. Abi tüm süper kahramanlar var ya. Modun içinde arkadaşlar benim tanıtmadığım ayrıca bayağı süper kahramanlar var. Onları ben bir göstereyim arkadaşlar size. Şöyle bir de korku karakterleri falan da var. Arkadaşlar görüyorsunuz burada tüm süper kahramanlar var yani. Her şey var arkadaşlar. Sizler de indirin, istediğiniz gibi kullanabilirsiniz yani. Arkadaşlar ben sadece en önemlilerini tanıtacağım. O yüzden çok da fazla uzatmayacağım. Hala da arkadaşlar like atmayanlar varsa arkadaşlar yazıklar olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Lütfen arkadaşlar like atıp kanalımıza abone olun. Ben de bu modu sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Bakalım bu videoya 1500 like gelirse böyle efsane bir moda sahip olabileceksiniz. Her şey arkadaşlar telefona da iniyor diye biliyorum. Telefonda indirebileceksiniz. Hemen arkadaşlar şimdi Spider-Man'le başlayalım. Arkadaşlar Spider-Man harbiden bizim için çok güzel bir karakter arkadaşlar. Wow arkadaşlar ağ atabiliyor bakın. Şöyle bir tane ağ atabiliyor. Spider-Man arkadaşlar bir tane tren durdurma sahnesi var. Biliyorsunuz değil mi? Mesela bir tane şuraya atıyor. Bir tane şu tarafa atıyor. İki taraftan treni şöyle güçlü bir şekilde tutuyor arkadaşlar. Onu bir mesela yapabiliriz biz burada. Şöyle bir taraftan tuttum. Mesela şöyle. Hop arkadaşlar tuttum. Ağacı mesela tutup çekebilirim. Harbiden arkadaşlar efsane bir şey. Mesela bir tane daha atacağım ağacı çekmek için. Hop arkadaşlar. Şöyle hop abi bakın ben şu an hareket etmiyorum. İp kendisi bizi çekmeye başladı. Çok güçlü arkadaşlar. Spider-Man bayağı güçlü bir karakter. Evet şimdi arkadaşlar bir adamla mesela bir kapışalım arkadaşlar. Yani güç bayağı önemli bir şey. Şimdi şöyle hop abi şu güce bakın ya. Arkadaşlar mesela bir tane adamı sadece ağlarla öldürebildik. Arkadaşlar Spider-Man biliyorsunuz sadece örümcek ağlarıyla ünlü adam yani. Çok güçlü arkadaşlar. Hop şöyle iki vuruşta bir adamı öldürebiliyoruz. Her neyse şöyle arkadaşlar ilk karakterimiz böyleydi. Bu arada Iron Spider da var. Yani demir örümcek adam da var arkadaşlar. Bu da sonra tanışacağız. Şimdi arkadaşlar Flash. Flash arkadaşlar biliyorsunuz hızlı koşuyor. Şimdi şöyle hop arkadaşlar zamanı da yavaşlatabiliyor. Aha şu an zaman yavaşladı mı? Yok şu an zaman yavaşlamadı. Arkadaşlar şimdi hızımızı bir arttırıyoruz, tamam mı? Şöyle arkadaşlar hızımız şu an 4'te. Abi hızımızı arttırıyoruz. 7 oldu. Şu an hızımız bayağı artıyor arkadaşlar. Hızımız ne kadar artınca o kadar da hızlı oluyoruz. 13 olduk, 14 olduk. Tamam şu an en hızlı konumdayız. Bakalım arkadaşlar. Suda yürüyebiliyorum ben. Bunu çok merak ediyorum. Hop abi suda yürüyor. Oha suda yürüyor. Bakın şimdi. Abi bir dakika bir dakika bir dakika. Çok hızlı. İnanılmaz çok hızlı. Abi neden bu kadar çok hızlı? Çünkü Flash. Bir dakika şimdi şöyle. Abi <laughs> çok hızlı. Oha gördünüz değil mi arkadaşlar? Şöyle hop abi suyu bildiğiniz yürüyerek geçiyoruz ya. Arkadaşlar evet. Gerçekten ışık hızında olursanız gerçek hayatta da böyle. Tabii ki de öyle bir hızla ulaşamayız.
Suyun üzerinden geçerek yani yürüyerek geçebiliriz arkadaşlar bu kadar hızlı olursak. Abi çok güzel olmuş. Flash'ın bir de arkadaşlar belli takım özellikleri var yani. Şöyle görüyorsunuz, ben şu an bir şey yapmıyorum. Ah, otomatik bir şekilde adam öldürebiliyor filan. Böyle bir takım güçleri var. Çok hızlı. Her neyse, şimdi arkadaşlar sıra Iron Man'de, yani Demir Adam arkadaşlar. Biliyorsunuz efsane bir karakter kendisi. Arkadaşlar uçabiliyor. Bir tane zırh arkadaşlar ve bunu Tony Stark kendisi yapıyor. Şimdi arkadaşlar mesela kaskı bir açalım. Şöyle saldırabiliyoruz. Arkadaşlar şuna bakın. Bütün herkese ben bunu öldürürüm ki. Hop arkadaşlar çok güçlüymüş lan yalnız. Abi bu en güçlü zırh olabilir ya. En güçlü zırh olabilir.
At your service.
Baya içinde baya özellik var. Hop iki elini mesela kullanabiliyor. Şöyle hop arkadaşlar bu aralarındaki Iron Man en güçlü zırh olabilir. Bir de şöyle yok mu öyle bir özelliği? Aynen, ikili el ateş özelliği de var. Kaskı açıp da kapatabiliyoruz. Gayet güzel arkadaşlar. Ben bu modunda Iron Man'i en beğendiklerinden bir tanesi. Ve Spider-Man'i çok beğeniyorum. Şimdi arkadaşlar Thor. Thor'u biliyorsunuz arkadaşlar, çekici var. Thor çekicini atınca geri geliyor ve uçabiliyor arkadaşlar çekiciyle. Bunu bu modda inanılmaz güzel işlemişler. Yani gök gürültüsü tanrısı Thor arkadaşlar, biliyorsunuz. Thor'u bilmeyenler var mıdır bilmem. Anlatayım dedim. Şimdi şimşek yardırabiliyoruz arkadaşlar. Şimşek yardırdım ve öldürdüm mesela domuzu. Başka arkadaşlar mesela birkaç tane adam bulayım. Şöyle hop arkadaşlar mesela şöyle. Gördünüz mü? Adamın üzerine şimşekle şey yaptık. Ve bunun arkadaşlar Mjolnir diye bir tane çekici var. Bunu atınca arkadaşlar kendisi de geri geliyor. Nerede olursanız olun arkadaşlar. Mesela yerin altındayım. O yine beni bulup gelir. Mesela bir deneyelim mi? Şöyle arkadaşlar bir dakika, bir tane de şey alayım. Çim alayım. Bir dakika şöyle. Hop arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Aha bir tane odun aldık, tamam mı? Şu odunu şöyle yapalım. Mjolnir'i attım. Görüyorsunuz arkadaşlar uzaklaşıyor. Şimdi bana geri dönmeye çalışacak ve ben de şu an kapalı bir alandayım. Gördünüz mü arkadaşlar? Bana her türlü geri dönüyor yani. Bunun olayı budur arkadaşlar. Tamamıyla olayı bu. Bence gayet güzel bir özellik. Filmdeki gibi yapmışlar yani. Neyse daha detaylı üzerinde durmayayım çünkü daha tanıtacağımız çok şey var. Ant-Man arkadaşlar. Ant-Man de büyüyüp küçülebiliyor. Şöyle bir yağmur durdurabileyim. Şöyle arkadaşlar. Hop. Gördüğünüz şu anda küçüldük ve arkamızda da bir tane karınca var. Ant-Man arkadaşlar, karınca adam yani. Ve böyle de büyüyebiliyoruz arkadaşlar. Mesela şu an büyüdük. Buraya kadar çıkabildik arkadaşlar. Bayağı büyük olabiliyoruz yani. Şu an insanlardan 20.000 kat daha büyüğüz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir küçülelim. Tamam. Bunun da arkadaşlar kaskı böyle çıkartılıp takılabiliyor. Gayet güzel arkadaşlar. Neyse hemen Thor 2'ye geçelim arkadaşlar. Thor'un yeni hali. Yani Thor arkadaşlar baltası kırıldı. Filmi izlemeyenler için söylüyorum. Şimdi bu yeni baltası falan arkadaşlar. Bayağı güzel özellikleri var. Abi şu Thor'a bakın ya. Bayağı güzel yapmış arkadaşlar. Bu elindeki de Stormbreaker, yani yeni çekici.
Bunu arkadaşlar mesela atıyorsunuz, bu da aynı şekilde. O size ne olursa olsun geri döner arkadaşlar. Şöyle bu da arkadaşlar şimşek falan yardırabiliyor. Bir takım aynı özelliklere sahip arkadaşlar. Tamam, bunu da atladık o zaman. Şöyle hop, Superman arkadaşlar. Superman. Superman'i bilmeyen var mıdır arkadaşlar? Superman dünyada herkes biliyor diye biliyorum. Hop şöyle görüyorsunuz, bir takım özellikleri var. Böyle mesela yangın söndürebiliyor. Görüyorsunuz buzla. Ondan sonra böyle görüş modları var. Mesela uzağa yakın olarak görebiliyor. Gayet güzel özellikleri var arkadaşlar bunun da. Ben Superman'i de tabii ki de beğeniyorum. X-Ray görebiliyor şu anda mesela. Hop şöyle. Hop arkadaşlar şunu ben bir alayım. Superman de bu kadardı arkadaşlar. Şimdi Hulk arkadaşlar, Hulk'un zaten mod tanıtımı kanalda var. Çok üzerinde durmayacağım. Zıplıyor filan arkadaşlar. Hulk da var yani. Hulk var diye koydum yani şöyle. Hop görüyorsunuz mesela buraya kadar zıplayabiliyor. Hulk arkadaşlar sonra çıldırabiliyor. Onun zaten ayrıca modunu çektim arkadaşlar. Hepsinin detaylı modunu çekerim belki. Şimdi Iron Spider-Man arkadaşlar, bu Demir Spider-Man. Gayet de güzel arkadaşlar. Çok güzel. Bunu arkadaşlar Infinity War'da izlemiştik. Çok güzel arkadaşlar. Ben bunu gayet beğeniyorum. En beğendiklerimden bir tanesi. Şu anda öldürü modundayız arkadaşlar. Adam öldürme modundayız. Tek atıyor arkadaşlar her şeyi. Görüyorsunuz. Neye dokunursa dokunsun her şeye tek atıyor. Hop şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Başka neleri var? Şöyle kendini koruyabiliyor. Sonra örümcek atabiliyor. Yine aynı şekilde aynı özellikler var arkadaşlar birebir. Bunda sadece öldürme modu var dediğimiz gibi. Başka arkadaşlar hemen şöyle gidelim. Deadpool arkadaşlar. Deadpool'un çok üzerinde durmayacağım. Katanası var arkadaşlar. Katanayı da doğruyor zaten, ölümsüz. Bunu da söyleyeyim bu arada. Modda da aynısını yapmışlar. Ölümsüz. Şöyle hop, canı gitmiyor arkadaşlar bunun ne olursa olsun. Gel bakayım. Arkadaşlar görüyorsunuz bunun canı gitmiyor. Çünkü Deadpool ölümsüz arkadaşlar gerçekten. Bunda böyle işlemişler. Bence gayet de güzel olmuş. Tamam, şimdi Black Panther var arkadaşlar. Black Panther bunun da arkadaşlar aynı. Mesela şu an böyle bir tane disk fırlattık. Hop şöyle. Mesela bunun da arkadaşlar belli takım özellikleri var. Kalkanı var mesela. Black Panther filminde de vardı zaten bu. Gayet de güzel arkadaşlar. Hop şöyle görüyorsunuz. Bunun arkadaşlar ikinci filmi çıkacak bu arada, haberiniz olsun. Başka şöyle ikili yumruk yapabiliyoruz. Başka pek de fazla bir özelliği yok gibi ya arkadaşlar. Aynen. Pek de fazla bir özelliği yok. Yani Black Panther arkadaşlar zaten normalde çok hızlı koşuyor ve çok fazla zıplıyor. Özellikleri bu ve çok iyi dövüşüyor. Wolverine arkadaşlar. Wolverine'i biliyorsunuz, ben çok seviyorum Wolverine'i. Böyle çıldırma modu var arkadaşlar. Gidip birkaç tane adam buna doğrayabiliriz sanırım. Şöyle.
Hop arkadaşlar şöyle abi Wolverine bu arada bana kalırsa bu moddaki en güçlü ikinci karakter olabilir arkadaşlar. Tabii ki de tartışılır yani bu. Başka Kaptan Amerika var arkadaşlar. Kaptan Amerika'yı da şöyle göstereyim. Kalkanı falan var yani. Efsane bir karakter. Zoom arkadaşlar Flash'ın aynısı diyebiliriz. Bu da Joker. Joker'de olsun diye koydum sadece. Öyle diyeyim. Knife'ı falan var. Her neyse hadi bakalım arkadaşlar. Solda kanalımız var. Sağda da bir tane video var. Efsane video oldu. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, sağdan da arkadaşlar videoyu izlemeyi unutmayın. Hala arkadaşlar kanalımıza abone olmayanlar var. Lütfen abone olsunlar arkadaşlar. Ben de valla yani burada video çekiyorum. Paylaşmamı istiyorsanız videoyu beğenin, kanala abone olun. Hadi bakalım arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşçakalın.